Gökhan uzun zamandır Esad'la video çekmiyorsun. Esad'la Suri taklidi gelsin, beş bin like bu kez alacaksın.
Hadi bakalım kardeşim, senin şansına bugün beş bin like alalım biz artık. Bu arada sekiz Mart Dünya Kıllı Bayanlar Gününüz kutlu olsun diyecektim de pardon. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler.
Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Ne oluyor lan? Bismillah, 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 bismillah.
Demek ki bir it daha var. Sırayla gelin. Ur kıs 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 kıs. Ur kıs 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 kıs.
Selamun aleyküm.
Gel oğlum.
Ya bu hile ya, bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya?
Vuramadı ki. Vuramadı ki.
La yardım edin.
In the car.
Beni tut. Üç numara beni tut.
Oğlum bıraksana adam.
Kim o?
Ben D J Dikkat.
Kapıda bir adet bunu bıraktılar gittiler. Nereye gittiniz lan? Tost makinesi.
Oh my god. Wow.
Ya bir kendime bir sana. Bu hangi bu hangi bu hangi hayvan? Ha? Vallahi kıllı bayağı. Lan gel buraya.
Ne kadar iğrenç.
Hadi gel gidelim biz.
Aha vallahi gel buraya gel. Gökhan. Gökhan abi. Gel buraya. Lan gel buraya. Vallahi seni yemin ederim yakaladım. Gel buraya gel.
Kapatacağım bir dakika. Sesini kapatmam lazım.
Şerefime sensin, gel buraya gel. Bugün bak video atacak mısın bugün? Gel buraya gel. Vallahi, vallahi sensin, gel buraya gel. Yakaladım seni, vallahi yakaladım. Ha bu YouTube'çudur, YouTube'çu. Kılı bayağı.
Ya bir sus be!
Ama aslında öyle değil.
Allah'ına kurban sen. Vallahi sensin. Ha gel. Seni izlemekten bıktım, gel.
Ben de kapatayım da.
Gökhan. Ya bir dakika gelsene buraya.
Geliyor musun sana?
Ne var lan? Ne var?
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Lan Gökhan, yemin ederim var ya benim karşıma geleceğini var ya tahmin etmezdim ha.
Niye alsın ki?
Ya vallahi var ya bir ona hastayım bir kendime.
Oynamayı biliyoruz biz.
Ya sana bilmiyorsun mu dedim.
Ya gerizekalı mısın sen ya? Ya ne özürlü insanlar var ya gerçekten.
Pardon pardon.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Aa, aa, aa.
Bak Allah ne oldu? Gökhan Gökhan.
Lan oğlum
Ben buradan nasıl nasıl çıkacağım ben buradan?
çıksana.
Gökhan Gökhan. Vallahi sensin. <laughs> Yarasın lan.
Orospu.
Şu arabayla şunu şuna şey yapsana.
Ne yapayım?
Bunları da şikayet et. Anlıyorum ne yapayım.
Ettim ettim.
Bana bak. Bana de bana de. Bana niye atıyorsun?
Yandım Fatma, yanıyorum.
Ay ay.
Onayla ve raporla.
Ne? Nasıl aldım ben oradan ya?
Gökhan abi Gökhan. Gökhan seni kaldırayım mı? Ya tamam tamam biliyorum. Tamam tamam okey.
Nereden şikayet ediyorum bunları?
Çıkması lazım oyundan çıktıktan sonra.
Kısıtla.
Ya mal mal hareketler yapma ya. Ya
Tamam.
vursana şunu.
Kısıtla. Kısıtlama.
Hareket edemiyorum.
Niye?
Kısıtlandı çünkü.
He. He.
Ya.
Nereden şikayet edeceğiz bunları?
Allah'ına kurban seni, namusuma senin videoların var ya, her akşam izlemek için saniyeleri dakikaları sayıyorum.
Aa, <laughs> ondanmış.
Seni var ya büyük zevkle izliyorum. Şerefime hayal edemiyordum bak. Sırf bak kaç günden beri sırf sana denk düşmek için klasik oynuyorum, emotsuz oynuyorum. Şerefime ki tamam.
Kanka az kalsın vallahi benim videomu bozuyordun. Yine de teşekkür ederim sana vallahi. Yani sus diyemiyorum da sana, yazamıyorum da yani bir ve iki numara görür diye. Neyse sıkıntı yok, adamsın.
Ya sen, ben sana diyorum ki ben zaten sonradan fark ettim. Sen ismini gördüm.
Öpüyorum seni.
Kardeş nereye gidiyorsun ya?
Kanka kaldır kaldır. Üç numara kaldırırsın.
Bir numara ne oldu kardeş?
Telefon çaldı benim telefonum. Pislik yapacağım. Pandik. Lan. Oğlum bıraksana sen. Sen niye beni bırakmıyorsun? Bırak.
Ağlama hadi oyna.
Bismillah.
Abi ne oldu?
Gel buraya, gel küçük küçük gel.
Bir bırak oğlum bırak. Kaldırsana sen şey.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi sen neden öldün?
Sana ne olmuş lan böyle?
Sorma emmi ya, gördüğün gibi işte.
O ne lan?
Sen niye öldün abi ya?
Sen o üç numara kim o üç numara?
O benim karım karım. Benim benim karım abi o. O oyunu bilmiyor.
Senin karın bunu bilmiyor. Senin karın bizi mahvetti ama.
Ne yaptı abi ki ya? Sen kendin öldün. O bir şey yapmadı ki.
Ben ölmedim mi o? Ben çıktım geldim ya. Kurtaramadı ki. Sürekli şeye binmeye çalıştım.
Gel bir de suratıma sıç.
Kurtarmıyorum sizi, öyle kalın.
Sen merak etme, ben varım burada ben.
Zıkkım. Zıkkım yani.
Benim gibi bir oyuncu var burada. Tamam mı?
Evet, tabii tabii. Sabahtan beri midemizi bulandıran sensin.
Bak burada ben tek başıma üçünü aldım. Sen sen salaksın sen.
Aha, tabii. Sen,
Sen bot. Sen bot.
Sen kendine bak. Sen kendine bak.
Sus teyze.
Allah'ım maymun. Sen kendine bak.
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Bizi kurtaran da sabah.
Aferin size.
Botsun sen teyze.
Sincap kalın.
Teyze sen sıkıldın mı?
Evet. Sıkıldım tabii.
Niye sen portakal mısın teyze?
Sesinizden hani. <laughs> Ne kadar iğrenç esprileriniz var arkadaşlar. İlkokul beş mi?
Bu bu Suri.
Anlamadım.
Suri esprisi bu teyze, Suri.
E sen Suriyeli misin?
Evet. Ben Suri Halep.
Çok normal bir espriler o zaman. Bir sus be, ayak sesi geliyor. Nereden geldiğini anlayamadım.
Teyze arkanda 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 arkanda.
Hayır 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 hayır. Önünde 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 arkanda sağında solunda.
<laughs> Siz zekalı mısınız? Odaklanamıyorum. Susar mısınız?
<laughs>
İnsan değilsiniz belli.
Teyze öldün öldün. Ha teyze öldün valla.
Mermi var. Bir dakika dur be.
Valla öldün.
Konsantrasyon.
Teyze öldün. Öldün öldün arkanda arkanda.
Solunda solunda direğin üstünde direğin üstünde.
Lan nerede?
Sağında sol arkanda arkanda.
Ya arkana bak arkana ya, öldün öldün.
Al senin ananı.
<laughs>
Ya susun lan. Gerizekalı, gerizekalılar.
Teyze boş ver sen git git yemek yap teyze, boş ver sen P U B G.
Susun be.
Teyze. Merhaba kardeş, nasılsın?
Ya sen, sen nasılsın ya?
Teşekkürler. Sen nerelisin?
Vallahi.
Wow, Van, Van, Van ben biliyorum Van'ı ya. Güzel güzel.
Sen nerelisin?
Ben Halep ama sekiz yıldır Türkiye'de yaşıyorum ben ya.
Ee, Türkiye'de neredesin?
Mersin, Mersin.
Ee, Mersin. Mersin güzel.
Sen Mersin. Mersin güzel, Mersin güzel, Van da güzel.
Ee, Van da güzel. Van soğuk ya.
Hı. Hey. Şimdi abi benim bu üç üç numara benim karım, tamam abi.
Hindi ne yapayım ben sana?
O çok oynamayı bilmiyor.
He. Yok biz de çok bilmiyoruz ya. Keyfine zaten rütbesiz.
Evet.
He.
Evet tamam olsun. Kızma abi, tamam mı abi? Bir de o şimdi sinirli bana.
Yok yok.
Çünkü ben onun üstüne bir tane daha Türk kadın alacağım kuma. Benimle sinirli kavgalı.
Vay. Yok öyle şeylere gerek yok ki ya.
Niye abi ya? Üç tane olsun ne var yani?
Yok kuma kötüdür ya.
Niye abi biz ya dört tane serbest değil mi? Bizde böyle.
Hı? Yok ya bizde bir tane.
Allah Allah.
Ya tadı biz bir tane bir tanesini zor buluyoruz.
Benim abi ama tamam da bizde biz buluyor. Bende para da çok. Bir de biraz da yakışıklıyım yani. Vallahi yalana gerek yok.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan. Bildiğin kendime aşık oldum lan.
Gerek gerek yok.
Var abi ya, olmaz olur mu ya? Benim ev çok büyük abi. Benim evi üç katlı kocaman.
Abi evle bir alakası yok ki.
O abi Van'da Van'da bulabilir miyim bir tane?
Uzun Van'ı kras. Van'da Van'da ikinciyi vermezler ya.
Allah Allah.
Valla bizim Vanlar Türkler gibi değil ya. Bizim Kürtler başka ya değişik. Ya ondan.
O bu ha- hangisi? Bir tane iki tane bir şey çıktı abi. Hangisine basacağım?
Artıya bas artıya. Artıya.
Ha bu budur.
Ha, aynen.
Tamam abi.
Tamamdır eyvallah.
Ya benim aşkım nereye gitti ya?
Dönür dönür. Dur.
Ya aşkım gel, tamam gel. Oo aşkım sinirlendi, intihar etti, suya atlamış ya. Ya tamam üçüncüyü almayacağım şimdi. Gel gel hele gel sonra.
Ee, tamam. Aşkım ne yapıyorsun ya? Ya sen niye yaptın öyle ya? Abi bu oyunu bilmiyor bilmiyor ne yaptınız? Ya ben bunu nasıl bırakacağım?
Allah canımızı bitirdi ya. Böyle bir şey yok.
Abi ben bunu nasıl indireceğim? Abi ben bunu nasıl indireceğim?
Ya sen bana bırak, bana bırak.
Abi bunu yere nasıl indireceğim? Bilmiyor ki abi.
Sen YouTube'dan troll falan çekmiyorsun değil mi?
Abi siz bırakalım.
Kim abi? Ben? Bana mı dedin abi?
Aynen ya.
O ne demek oluyor abi? Bir anlat.
Kim ilk üçe girdi? Bak kıvırtışa bak, kıvırtışa bak Allah'ım. Bir şey demek istemiyorum.
Kanka siz ne yaşıyorsunuz ya?
Manitam benim ha Elif bu arada.
Elif mi?
Yunus. Evet.
Oğlum Elif benim. Gel tarafa.
Elif senin mi? Nereden senin oluyor? Sen benim ol o zaman. Oy takıma bak, kıllı bayan. Ölürüm ölürüm ölürüm. Kıllarını yediğim. Kıllı. Hangimizin kılı daha çok sence? Seninki mi uzun, benimki mi uzun? Yun. Oy Yunus'un geğirişe bak. İnsanı azdırıyor. Yunus bir daha geğirsene. Kurban oldum.
Kanka ben yapmadım. Bu bir
Elif benim. Bak Elif benim diyordun, Elif benimle geziyor şu anda. Dikkatini çekerim.
gördün.
Oy nasıl güzel geğiriyor. Bak bak bir daha yapsana. Osursana bir de.
Abi sen hasta mısın?
Ya sen geğirirken yanında olmak istiyorum şu anda. Dur geleceğim bekle.
Bu numara kanka ben yapmıyorum. De. Diyorsun.
Çocuk paket
Kanka bak ban atarım sana ha. Dur ben ne yapayım? Akşam akşam ne içtiniz?
Yunus, geğirsene bir daha. Yunus'um.
Kanka bir ben geğirmem. İkincisi lütfen bak durun.
Sen nasıl geğirmezsin?
Oğlum bak başlarım size ha.
Ben hayatımın aşkını bulmuşum ya. Nasıl uzak durabilirim ya? Şundaki görüntüye bak. Aslan gibi ya, maşallah maşallah maşallah. Oy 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 oy.
Kanka saçma saçma hareketler yapma.
Kız. Kız bırak kocamı. Kocamı bırak. Bak ben geriliyorum. Bırak kocamı. Yarim. Lan kıllı şerefsiz. Sen niye beni bayıltıyorsun? Oh.
Abi vallahi elinize sağlık. İyi ki öldürdünüz. Eyvallah.